Yeşil vatanımız olan ormanlarımızı korumak için her türlü tedbiri alıyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığımız sonbahardan itibaren yangına hassas illerimizdeki bütün köylerimizde bilgilendirme faaliyetleri gerçekleştirdi. Yeni araç ve ekipmanların eklenmesiyle hava ve kara filomuz yangınlara hazır hale getirildi. yirmi yedi uçak ve yüz beş helikopter ülke genelinde altmış beş noktada, altı bine yakın kara aracımız ise bin altı yüz noktada konuşlandı. Orman Teşkilatımız yirmi beş bin yangın personeli ve ihtiyaç halinde desteğe gelen yüz otuz iki bin gönüllüsüyle bir Mayıs'tan itibaren teyakkuz durumuna geçti. Ormanlarımızı on dört insansız hava aracı ve yedi yüz yetmiş altı gözetleme kulemizle yedi gün yirmi dört saat takip ediyor ve yangın meydana geldiğinde sadece iki dakika içinde tespit ediyoruz. Dünyada sadece beş ülkenin sahip olduğu yangın yönetim uçağımız O T A da bu konuya ne kadar ehemmiyet verdiğimizin bir başka göstergesidir. Sahip olduğumuz bu teknolojiler sayesinde yangına ilk müdahale süresini kırk kırk beş dakikalardan on on bir dakikalara kadar düşürdük. Hava ve kara araçlarımızın daha hızlı su alabilmesi için göreve geldiğimizde hiç olmayan yangın gölet ve havuzlarının sayısı bugün dört bin yedi yüz doksan altıya ulaştı. Yine iki bin ikide yetmiş üç ton olan havadan su atma kapasitemiz bugün dört yüz otuz sekiz tona yükseldi.